Herkese merhaba arkadaşlarım. Ee, salon bitkilerimizin yaprak uçları neden sararır ve kurur? Bu konuya değinmek istiyorum. Ee, bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yapraklarında oluşan, özellikle uçlarında oluşan e, böyle e, sararmalar hoş durmuyor. Ee, eğer bitkilerimiz e, yaprakları temas ediyorsa bu şekilde e, yapraklar e, birbirine değdiği için e, uçlarda bu şekilde sararmalar olabilir. İkincisi arkadaşlar, bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Yapraklar birbirine değmeyecek şekilde yerleştirmemiz gerekiyor gördüğünüz gibi bitkilerimizi. Ayrıca en önemli husus bitkilerimizde e, yeterince nem olmadığı için nem seven bitkiler e, yaprak uçlarında e, böyle sararmalar ve kurumalar başlar. Onun için e, ne yapmak gerekir? Bol bol fıs fıs yapmak gerekir. Ee, özellikle güneş olmadığı zaman da yapraklarına su püskürtülmelidir. Bu iyi gelir bitkilerimize.